Anne.
O ne bir tane?
Kako. Ba, ba, kako, kako. Anne, anne, kako.
Anne, anne. Karpuz mu istiyorsun sen?
Kako.
Çok tatlı.
Mama.
Mama istiyorsun, tamam hazırlayayım.
Abi son karar.
Kaldıramıyor. Bu ne bir tanem?
Ba.
Abi kaldıramıyor.
Kako.
Bak abi kaldıramıyor.
Opa.
Oy, abi kaldıramıyor.
Kako. Kako. Kako.
Abi kaldıramıyor, sen nasıl kaldıracaksın?
Kako. Kako. Kako ike.
Pick-up'ı da aldım biliyor musunuz? Hem pick-up'ı hem mavi aracı aldım.
ETS'nin sihirli dünyası seni
Yahya.
Valla.
bekliyor.
Yahya bu ne?
Mavi aracı.
Planların son dakikaya kaldıysa senin için yaz fırsatları avantajlarla devam ediyor.
Yahya.
ETS ile dünyalar senin olsun.
Kako. Ba, kako.
Karpuz mu istiyorsun sen?
Kako.
Kaku.
Her şeyi hatırlayıp hiçbir şeyi unutmamanın, tüm kişisel tarihinizi gittiğiniz her yere taşımanın nasıl bir duygu olduğunu merak ediyorsanız, Rick Barron'a kulak verin.
Anne, iki, ka, ba, ba, kako, kako.
Son 40 yıldır saçımı kestirdiğim her
Kaku, kaku.
Ay, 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 ay.
günü hatırlıyorum. Bowling oynamaya gittiğim her günü hatırlıyorum. Çünkü her şeyi hatırlıyorum. Luigi DiSanti ise yelpazenin öbür ucunda. 1993 yılının Haziran ayından önce olmuş hiçbir şeyi hatırlayamıyor.
Anne.
Yani Luigi'nin hayatının 32 yılı tek bir iz bile bırakmadan yok olup gitmiş.
Nereye götüreyim?
Geçmişim yoktu.
Kako, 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 opa.
Sanki dünyaya 32 yaşında bir bebek olarak.
Patlar Yunus, Yunus lütfen oğlum orada oraya koyma, sakın koyma oraya, yere koy.
Önce benim evlendiğim Luigi gerçekten kaybolmuştu.
Götür canım, götür hadi. Hadi onu götür yerine koy bir tanem, patlar orada.
Peki bu iki zıt örneğin ortak bir noktası var mı? Ve birlikte beyinlerimizin en karanlık sırlarını aydınlatmamıza yardımcı olabilirler mi?
Gel Yahya birlikte götürün gel. Birlikte götürün. Hadi. İttir.
Olağanüstü plastik beyin.
Ay, ay, ay.
Hadi.
Kako.
Marş marş marş. Hadi götür.
Bay bay.
Cleveland, Ohio'da yaşayan bir adam muhtemelen
Baba, mama.
Onu da yapmayı unutma.
dünyanın en ayrıntılı hafızasına sahip.
Bay bay mı?
Rick Barron 13 yaşından bu yana